Aks nedir? Aks veya yüz seksen derece kuralı sinemanın temel kurgu prensiplerinden biridir. Etkileşim içerisindeki iki nesne veya iki canlı arasındaki hayali bir çizgi olarak da düşünebiliriz bunu. Ee, hareket devamlılığı veya bakış yönü devamlılığının korunması prensibine dayanır. Örnekte de görüldüğü gibi ben ekranın sol tarafından sağ tarafına bakıyorum. Arkadaşım ise sağ tarafından sol tarafına bakıyor. Yani bakışlarımız birbirini tamamlıyor. Birbirine bakıyormuş hissi alıyoruz. Genel planda da bunu görüyoruz. Tam tersinde ise e, ikimiz de aynı tarafa, aynı boşluğa baktığımız için sanki birbirimizle değil de başka biriyle konuşuyormuş hissi alıyoruz. Bu da aksın bozulduğuna işaret. Eğer özellikle bir yönetmen tercihi değilse e, aks kuralına uymak e, izleyicinin e, filmi izlemesini kolaylaştırır. Ama buna uymayan filmler de vardır. E, işte sahnedeki gerilim, gerilimi arttırmak için örneğin Shining filminin tuvalet sahnesinde bu aks kuralı çok başarılı bir şekilde yıkılmıştır. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hep sinemayla kalın. <laughs> Öyle yapılmış.